Herkese merhaba. Bu dersimizde ülkemizin doğal ve tarihi güzelliklerine değinmeye çalışacağız. Ülkemizi her yıl milyonlarca yabancı turist ziyaret eder. Gezmek ve görmek için seyahat eden turistler bir ülkenin doğal ve tarihi güzelliklerini yaşayarak tecrübe etmek isterler. Ülkemiz çok çeşitli doğal ve tarihi güzelliklere ev sahipliği eder. Bu topraklar üzerinde çok farklı medeniyetler kurulmuş ve o medeniyetlerden günümüze birçok eser kalmıştır. Çevremize baktığımızda mutlaka bir doğal güzellik veya tarihi eserle karşılaşmamız mümkündür. İnsanların bir emek harcamadan hazır olarak buldukları ortama doğal ortam denir. Doğal varlıklar da bu doğal ortamın birer parçasıdır. Bu varlıklar ülkeler için zenginlik sayılabilir. Ayrıca doğal varlıklar turizm için de önemli bir unsurdur. Gelin şimdi ülkemizdeki doğal varlıklardan bazılarına göz atalım. Pamukkale Travertenleri, bir diğer adıyla Hierapolis, Denizli ilinin on sekiz kilometre kuzeyinde yer alır. Termal su kaynağından çıkan üç yüz elli altı santigrat derece sıcaklığındaki su içinde yüksek miktarda kalsiyum hidrokarbonat bulundurur. Suyun havadaki oksijen ile olan teması sırasında karbondioksit ve karbon monoksit uçarak kalsiyum karbonat çökelmekte ve bu doğa harikası traverten oluşumuna sebep olmaktadır. Peri bacaları Nevşehir Ürgüp içerisinde yer alır. Yağmur, rüzgar, sel sularının tüflerden oluşan yapıları aşındırması ile oluşmuş olan peri bacaları ülkemize milyonlarca turistin gelmesini sağlar. Ağrı Dağı Türkiye'nin İran ve Ermenistan sınırında bulunan beş bin yüz otuz yedi metrelik rakımı ile Türkiye'nin en büyük dağıdır. Büyük tufanın ardından Nuh'un gemisine ev sahipliği yapmış olması ile efsanevi özelliğe sahip bir dağdır.
Manyas Kuş Cenneti Balıkesir ili sınırları içerisinde yer alır. Afrika'dan Avrupa'ya ve Asya'ya göç eden su kuşlarının ana göç yolları üzerinde bulunan kuş cenneti binlerce kuşun ağaçlar ve sazlar üzerine yuva yaptığı büyük kuluçka kolonileri barındırmaktadır. Düden Şelaleleri Antalya'nın on kilometre kuzeyinde yer alır. kırk metre yükseklikten akan suyun akışını izlemek burayı ziyaret edenler için müthiş bir keyif verir. Aşağı Düden ve yukarı Düden olmak üzere iki ayrı kolu bulunmaktadır. İstanbul Boğazı Karadeniz ve Marmara'yı birbirine e, bağlayan bir su yoludur. Uzunluğu otuz kilometre kadardır. Boğazın en önemli özelliği Asya kıtası ile Avrupa kıtasını birbirinden ayıran sınır konumunda olmasıdır. Boğazın her iki yakasına yayılmış yerleşim bölgelerine Boğaziçi denir. Boğaziçi ve İstanbul Boğazı her yıl milyonlarca turistin uğrak yeri olur. Rize iline bağlı Çamlıhemşin ilçesinin on dokuz kilometre güneydoğusunda deniz seviyesinden bin üç yüz elli metre yükseklikte yer alan Ayder Yaylası, ladin ve kayın ormanları ile kaplıdır. Sırtını Kaçkar Dağları'na dayamış yamaçları çamla örtülü olan bu doğa harikası yayla ziyaretçi akınına uğrar. Ihlara Vadisi Aksaray ili Güzelyurt ilçesi sınırları içerisinde yer alır. Vadi, dünya üzerindeki kanyonlar arasında önemli bir yere sahiptir. on sekiz kilometre uzunluğunda, ortalama yüz elli metre derinliğinde ve iki yüz metre genişliğinde, bünyesinde binlerce yaşam alanları bulunan Ihlara Vadisi diğer kanyonlardan farklı olarak geçmiş dönemlerde içerisinde insanların yaşadığı dünyanın en büyük kanyonu olma özelliğini taşımaktadır. Ölüdeniz Muğla Fethiye içerisinde yer alır. Adı gibi oldukça sakin ve kıpırtısızdır. Deniz kabuğu adı verilen lagün oluşumlarından olan Ölüdeniz, durgun olmasına rağmen kendini sürekli yenilediği için suyu cam gibidir. Etrafı ormanlarla çevrili olan Ölüdeniz, eşsiz güzelliğiyle gelenleri büyülemektedir.
Damlataş Mağarası Antalya Alanya ilçesinde deniz kıyısındaki bir mağaradır. Mağara sarkıtlardan damlamaya devam eden su damlaları nedeniyle Damlataş adını almıştır. Mağara büyüleyici güzelliğinin yanı sıra astım hastalarına iyi gelen havasıyla da ünlüdür. Mağaranın havası yaz kış değişmez. Sıcaklık yirmi iki santigrat derecedir. Geçmiş uygarlıklar ve insanlar tarafından yapılan eski kalıntı veya yapılara tarihi varlık denir. Doğal varlıklar insan eli değmeden kendisi oluşurken tarihi varlıklar geçmişte yaşamış insanlar tarafından yapılmıştır. Din, bilim, düşünce, sanat, edebiyat ve mimari alanlarda ortaya konan eserlerdir. Tarihi varlıkları üç başlık altında toplayabiliriz. Nedir bunlar? Tarihi mekan, tarihi nesne ve yapıların bulunduğu eski döneme ait büyük yapı ve alanlara tarihi mekan denir. Topkapı Sarayı tarihi mekanlara bir örnek teşkil edebilir. Geçmişte yaşayanlar tarafından yapılan binalara da tarihi yapı denir. Yine Topkapı Sarayı içerisinde yer alan bir okul binası Enderun e, tarihi yapıya örnektir. Eski uygarlıklardan günümüze kalmış kap, takı, tarım aletleri gibi eşyalara ise tarihi nesne denir. Mesela e, Topkapı Müzesi'ndeki kutsal emanetlerde tarihi nesnelere örnek gösterilebilir. Gelin şimdi ülkemizdeki bazı tarihi varlıklara göz atalım. Efes Antik Kenti İzmir e, Selçuk ilçesinde yer alır. Türkiye'nin en fazla turist çeken tarihi yerlerinden biri olan Efes Antik Kenti dünyanın yedi harikasından biridir. Eski uygarlıklara başkentlik yapmış olan kentin inşasını milattan önce sekiz bin yılında başlanmıştır. Kentin içerisinde birçok müze yer alır. Yılda iki milyona yakın turist tarafından ziyaret edilen kentte tarihi kütüphaneler, kiliseler ve tiyatrolar yer almaktadır.
Topkapı Sarayı İstanbul Boğazı ve Haliç arasındaki tarihi İstanbul Yarımadası'nın ucundaki Sarayburnu'nda bulunan Doğu Roma Akropolü üzerindeki yedi bin metrekarelik bir alan üzerine kurulmuştur. Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fethetmesinden sonra bin dört yüz altmış yılında yapımına başlanan saray bin dört yüz yetmiş sekiz yılında tamamlanmıştır. Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren otuz birinci padişah olan Sultan Abdülmecid'e kadar yaklaşık dört yüz yıl Osmanlı İmparatorluğu'nun idare, eğitim ve sanat merkezi olarak kullanılmış ve aynı zamanda da padişahların evi olmuştur. Ayasofya Camii İstanbul Tarihi Yarımadası içerisinde yer alır. Bizans İmparatoru birinci. Justinianus tarafından beş yüz otuz iki beş yüz otuz yedi yılları arasında yaptırılmış bazilika planlı bir patrik katedrali iken Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethi sonrası bin dört yüz elli üç yılında camiye çevrilmiştir. bin dokuz yüz otuz dört yılında müzeye dönüştürülen yapı iki bin yirmi yılında yeniden cami statüsünü kazanmıştır. Sümela Manastırı Trabzon Maçka ilçesinde yer alır. Meryem Ana Manastırı da denilen yapı bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar manastır olarak kullanılmıştır. Oldukça eski olan bu yapının kesin bir bilgi olmamakla birlikte milattan önce üç yüz altmış beş üç yüz doksan beş yılları arasında yapıldığı tahmin edilmektedir. Yerden yüksekliği bin yüz elli metre olan manastır, dağların arasında inşa edilmiş bir mühendislik harikasıdır. Nemrut heykelleri Adıyaman Kahta ilçesindeki iki bin yüz elli metre yüksekliğinde Nemrut Dağı yamaçlarında hükümdarlık yapmış olan Komagene Kralı birinci Antikos'un tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek için yaptırdığı mezarı, anıtsal heykelleri ve benzersiz manzarası ile Helenistik dönemin en görkemli kalıntılarından biridir. Aspendos, Antalya ilinin Serik ilçesinde bulunan e, amfitiyatrosuyla meşhur antik bir kenttir. Milattan önce onuncu yüzyılda Akalar tarafından kurulmuş antik çağın kalkınmış kentlerinden biridir.
İshak Paşa Sarayı Ağrı ilimizin Doğu Beyazıt ilçesinde yer alır. bin altı yüz seksen beş yılında Doğu Beyazıt Sancak Bey'i Çolak Abdi Paşa tarafından başlanan yapımı bin yedi yüz seksen dört yılında Çıldır Valisi İshak Paşa tarafından tamamlanmıştır. Kız Kulesi milattan önce beşinci yüzyılda Yunanlar tarafından İstanbul Boğazı'nın Üsküdar Salacak sahiline yakın bir noktaya konumlanmıştır. Tarih boyunca farklı amaçlarla kullanılmış ve hakkında çokça da rivayetler üretilmiştir. Safranbolu Evleri Karabük iline bağlı Safranbolu ilçesinde on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı kent yaşamının ve tarihi dokunun günümüze kadar kaldığı bir ilçemizdir. Evlerin Osmanlı döneminde yumurta akından yapıldığı ve çok uzun süre depreme dayandığı söylentisi mevcuttur. Konya'nın Karatay ilçesinde yer alan Mevlana Türbesi'nde Mevlana Celaleddin Rumi'nin naaşı yer almaktadır. Bir zamanlar Mevlana'nın dergahı olan bu türbe bin dokuz yüz yirmi altı yılından beri de müze olarak işlev görmektedir. Ülkemizde tarihi eserlerin korunmasında ve tanıtılmasında en yetkili birim Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. Dersimiz burada sona eriyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.